눈부신 아침의 햇살이 상쾌한 바람을 타고 따뜻한 풀잎의 손길이 반가운 이슬을 타고 꿈꾸죠. 모두가 행복한 꿈을. 낯설지만 두렵진 않죠. 언제나 아름다운 미소가 온 세상 가득하게 한 걸음 한 걸음 그렇게 시작할래요. 작은 내 두 손으로 서투를진 몰라. 처음엔 다 그렇죠. 하나씩 하나씩 그렇게 만들어가요. 사랑을 키워가요. 어두운 밤 지나 밝은 햇살이 날 비출 테니.
Lordum.
Aa Janggeum, tanışmamızın üzerinden uzun zaman geçti.
Evet geçti. Nasılsınız lordum? Ha?
İçeri gelir misin lütfen?
E, e, tabii.
Majesteleri, benim, Janggeum'in.
Kral mı dediniz?
İçeri gel.
Bu Janggeum Seo, küçük bir çırak.
Majesteleri.
Otur.
Aa, bir dakika. Ağaçlıklarda gördüğüm kişi sensin. Aa,
<laughs> Demek hayatımı kurtaran kişi sensin, öyle mi?
Majesteleri ben, ben...
Majesteleri, bu kız yanı başımızdayken biz her yerde onu arıyorduk.
Ben de bunu söylüyorum.
Ağaçlıklarda gördüğün katillerle ilgili özel bir şey var mıydı acaba?
Özel bir şey mi?
İki katil vardı ve ben bir tanesinin yüzünü görebildim.
Peki şimdi görsen acaba tanıyabilir misin?
Yüzünü görürsem tanıyabilirim ama emin değilim.
Aklına gelen başka bir şey var mıydı? Düşün.
Tüm hatırladığım bu kadar.
Pekala. Hayatımı kurtardığın için bir ödülü hak ediyorsun. Şimdi bana ne istediğini söyle lütfen.
Bir şey istemiyorum majesteleri.
Majesteleri, henüz katillerin kimliğini belirleyememiş olsak da sanmıyorum ki onu resmen ödüllendirmek akıllıca olsun. Kanaatimce onu katillerin kimliğini belirledikten sonra ödüllendirmelisiniz.
Hmm. Bir konuda çok haklısın. Sanırım seni daha sonra ödüllendirsem çok daha iyi olacak.
Çok teşekkür ederim majesteleri.
Yapbozun parçaları birleşmeye başladı. Kömür deposunda yangının neden çıktığını, katillerin neden Janggeum Seo'yu Jeju adasında öldürmeye çalıştığını artık anlıyorum.
Hmm. Jeongmin, ona bir şey olmamasına dikkat et. Ne de olsa ona çok şey borçluyum.
Evet majesteleri, emredersiniz. Lütfen kimseye bugün kralla tanıştığını söyleme, tamam mı?
Tabii. Söylemem efendim. Ama kim kralı öldürmek ister ki?
Sanıyorum ki kralın tahtına geçmek isteyen bazı insanlar var Janggeum Seo.
Ah.
Çok dikkatli olmalısın. Bence katiller hala peşinde olmalı. Dikkat et.
E- evet efendim.
Ha? Ne oldu?
Ah.
Ha?
Ah. Ah, hatırladım.
Neyi hatırladın?
Diğer katilin kolunda kelebek dövmesi vardı.
Kelebek dövmesi mi?
Dövmeyi gördüm. Eminim çünkü gömleği yırtıktı. Sanırım katil kadın olabilir.
Bir kadın ha. Pekala, kimseye dövme hakkında bir şey söyleme Janggeum. Kendini tehlikeye atıyor olabilirsin.
Evet efendim.
Ee, nelerden konuştular?
Mavi kelebeğin kelebek dövmesinden söz ettiler.
Hmm.
Bu işleri karıştırdı. Artık harekete geçmeliyiz.
Evet efendim, emredersiniz.
Kolları çok uzun bunun.
Sana uygun bir tek bu var.
Suçu midende ara sen.
<laughs>
Hı? Seni buraya getiren nedir?
Özel konuşmamız gerekiyor.
Hı? E, au,
Senin gitmene gerek yok, tamam mı? Ne hakkında konuşmak istiyorsun?
Şu andan itibaren küçük çırakların oturduğu sokakları korumanı istiyorum senden.
Küçük çırakların oturduğu sokaklar. Neden peki?
Jeju adasında gördüğümüz katillerle ilgili bir şey bu.
Ne? Katiller hala Janggeum'un peşinde mi yani?
Ayrıntıları sana sonra veririm. Şimdilik sen küçük çırakların sokaklarını koru yeter, tamam mı?
Bekle bekle. Neden emirleri senden alıyorum ha?
Çünkü bu benim değil, kralın emri. İşini yap.
Seni gidi şaşkın şey.
E, ama bir şey olmuş olmalı.
Hmm. Janggeum'u daha fazla göreceğim. Onu bu seferlik affedebilirim.
Aha, haklısınız.
Janggeum'un güvenliğini sağlayacağız.
Evet, koruyacağız.
Janggeum, dün gece nereye gittin? Söyle bakalım.
Ah.
Biri bana Cengomin'le geri geldiğini söyledi ama ne oldu anlatsana.
Aa, o mu? Aa, bir şey değil.
Öyle mi? Bu daha çok şüpheli geliyor. Siz ikiniz dün gecenin bir vakti ne yapıyordunuz bakalım?
Sadece gece etraf tehlikeli olduğundan bana eşlik ediyordu.
Ne demezsin. Sarayda o saatte neler olmaz ki zaten.
Yine de doğru olabilir değil mi?
Ne o?
Diyorlar ki bazen bir kaplan Bukaksan Dağı'ndan saraya geliyor.
Bir, bir kaplan, kaplan mı? Hmm, hayalet hikayelerini duymuştum ama kaplan hikayelerini duymamıştım hiç.
Ha,
sen, sen hayalet mi dedin?
Biliyorsun. Köşkün yanında bir gölet var. Çok uzun zaman önce bir saray kadını kendini gölete atmış ölmüş. Duyduğuma göre o zamandan beri göletten bir hayalet ıslık çalarak ortaya çıkıyormuş.
Aa, yalan söylüyorsun.
Hayır, bence doğrudur. Çünkü askerlerin bunu konuştuklarını duymuştum.
Janggeum Seo ve Gumyong Choi, ana çıraklığına terfi ettiğiniz için bundan sonra kraliyet mutfağından siz sorumlusunuz.
Kraliyet mutfağı nedir?
Neden bana soruyorsun ki bilmiyorum.
Gumyong, ne olduğunu söyle.
Bazen yemek krala ulaştırılana kadar soğuyor. Kraliyet mutfağı yemeği ısıtıp soğumaktan kurtardığın yer.
Bunu duydunuz mu? Yeong Sang Lee ve Yeong Royun.
Evet efendim.
Siz ikiniz Sangung Han ve Sangung Choi'ye yardım ederken kraliyet görgü kurallarını öğrenin.
Peki efendim.
Ah, kraliyet mutfağı, nihayet buradayım. Çok mutluyum.
Janggeum Seo.
Aa,
Çok büyük doğruyorsun. Bununla ne yapacaksın?
Küçük küçük lokmalar halinde doğru olur mu canım?
E, peki.
Gumyong turpları nasıl doğruyor seyret. Gumyong temel pişirme işlerinde çok daha iyi, öyle değil mi?
Alıştırma ustalığını arttıracaktır.
Kolay değildi ama çok şey öğrendim.
Evet, kraliyet mutfağı diğer mutfaklardan çok ama çok farklı.
Janggeum!
Dongi!
<laughs>
<laughs> Zırhın içinde harika görünüyorsun Dongi.
Gerçekten mi?
Aa, sen onu merak etme. Ben şey ona özel dersler veriyorum da.
<laughs> Bu çok iyi.
E, hiç önemi yok. <laughs>
Burada ne yapıyorsunuz söylesenize.
Aa, ne demek ne yapıyorsunuz? Size odanıza kadar eşlik edeceğiz.
Ha?
Eşlik, mi?
Eşlik mi?
Ah,
Geldiler. Ha? Hadi anlatın lütfen. Nasıldı? Zor muydu? Kral nasıl biri? Söylesenize hadi. Bilmiyorum. Bütün gün kraliyet mutfağında çalıştık. Kral Gumyong'un yaptığı bir şeyi yemiş olmalı, öyle değil mi?
Hayır, bütün yaptığımız turpları doğramak oldu.
Bir gün mutlaka kraliyet mutfağına gireceğim. Bu hayalime kavuşacağım.
Hayalin mi? Hayalin ne senin?
Ay, hayalim şu ki bir gün Gimi kraliyet kadını olacağım ve kralın yediği her şeyden tadabileceğim. Göreceksiniz.
Eğer Gimi kraliyet kadını olursan krala yiyecek hiçbir şey kalmaz.
Çok haklı.
<laughs> Ah, Lordum Surojang. Ah, ne yapıyorsun burada?
Ee, şey ben e, burada özel gardiyan olarak görevdeyim.
Ah, özel gardiyan mı? Vay canına.
Belki de söylenti doğrudur. Sarayın etrafında bir kaplan geziniyor. Ne yapacağız?
Hayalet.
Aa, sen ne diyorsun?
Sarayda bir hayaletin ve bir kaplanın olduğunu mu söyledi?
Doğru değil mi bu? Peki o zaman neden bizi koruyorsunuz?
Ee, kralın emriyle yapmamız gereken şey...
Pekala, gitmemiz gerekiyor.
Evet efendim.
Hadi gidelim.
Hmm. Kralın emri mi? Rivayet doğru olmalı.
Neden sürekli böyle çok konuşuyorsun?
Özür dilerim, neden söz ediyorlardı? Kaplan ve hayalet miydi?
Ah, Bukaksan Dağı'ndan bir kaplanın geldiğini duydum ve aynı zamanda da gölette boğulan bir kraliyet kadınından bahsediliyordu.
Sahiden mi?
Pekala.
He?
Kaplanı yakalayalım hadi.
Kaplanı nasıl yakalayacağız peki?
Korkacak bir şey yok. Kaplan sadece büyük bir kedi.
Hiç mantıklı konuşmuyorsun. Eğer istiyorsan kendin yakala.
Ee,
Ee?
düşünsene Dongi. Eğer kaplanı yakalarsak Janggeum gerçekten bizimle gurur duyacaktır.
Ha? Ha? O konuda haklısın. <laughs> Tamam.
Hadi gidelim.
Tayo! Tayo neredesin? Ah, Tayo neredesin? Tayo!
Ne oluyor? Bütün bu yaygara da ne?
Ah, Tayo kayboldu.
Tayo mu?
Ah, nerede o acaba?
Tayo akıllıdır, merak etmeyin, geri gelecektir.
Öyle mi? Umarım geri gelir.
Yeri! Neredesin Yeri? Yeri!
Gerçekten de kaplanı yakalayabilir miyiz dersin?
Ha, bunu bana bırak, merak etme.
Ha?
<laughs>
Ha?
Hı?
Ka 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 kaplan!
Nerede, nerede kaplan?
Ç ç ç ç çalıların arasında kayboldu.
Güzel, bunu beğendim.
Onu yakalamamız gerekmiyor mu?
E, kaplanın sarayın etrafında gezinmesine izin veremeyiz.
E, ama kaplan önemli bir hayvan. Onu kendi haline bırakmalıyız.
<laughs> Korkuyorsun, öyle değil mi?
Korkmuyorum canım. Nereden çıkardın?
Merak etme, güven bana. Sadece bir kaplan. Ben icabına bakabilirim. Hadi, hadi gidelim.
Sen bir kaplan gördüğüne eminsin değil mi?
Parıldayan gözler gördüm.
Sadece bir kediymiş.
Ha, dediğine bak kedi ama kediden sen de korkuyorsun galiba, öyle değil mi?
Neden korkayım ki ya, söylesene. Daha önce bir kaplan yakaladım ve bir tane daha yakalamayı umuyorum. Heh, hadi gidelim.
Hmm, ee.
Yeri! Neredesin? Biri beni görmeden odama dönmem gerek artık. Yeri! Yeri!
Ah, İnanamıyorum. Biz buraya nasıl geldik?
Aa! Bu, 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 bu gölet, ha, hayaletin gö göleti.
Hayalet mi? O, o sadece bir hikaye.
Bir hikaye olduğundan emin misin?
Ne olabilir çünkü çok uzun zaman önce bir saray kadını Prens Crown'la yakınlaşmış ama sonra gölete atlayarak intihar etmiş.
İntihar mı etti dedin?
Sanırım ismi Yerin gibi bir şeydi. Rivayete göre bir süre ıslık çalmış, sonra da gölete atlamış.
Islık çaldıktan sonra gölete mi atlamış?
Sen kocaman bir adamsın. Hemen korkma. Artık yetişkin bir adamsın. Hayalet diye bir şey yoktur.
Bu, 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 bunu duydun mu?
Yeri!
Ölen saray kadının ismi Yeri mi demiştin sen?
Yeri!
Kim var orada? Kim var orada?
E, gitti.
Hı?
Bunu gördün mü? Biz bir şey gördük mü?
Evet, gördük.
Evet.
Bu inanılmaz. Günün bu saatinde burada ne arıyorlar? Ah.
Bu, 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 bunu gördün mü? Hala bir, bir şeyler mi görüyoruz biz ha? Lordum? Biri az önce gölete düştü lordum.
Biliyorum, gördüm.
Gidip kontrol etmemiz gerekmiyor mu?
Haklısın, evet gerekiyor.
Kim var orada?
Kim var orada?
Bak işte hiç kimse yok.
Ben de sanmıyorum. Ay. Hı?
Bir an için ölüyorum sandım. Yeri. Demek buradaydın.
Hiç uyuyabildim mi?
Kabus gördüm, bütün gece rüyalarımda kovalanıyordum.
Ben de öyle.
Onu nerede buldun bakayım?
Ben bulmadım. Uyandığımda yanımda uyuyordu.
Ah, Lordum. Ah, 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 sabah sabah burada ne yapıyorsun?
Ee, Janggeum'la Gumyong'a kraliyet mutfağına kadar eşlik etmeye geldik.
Janggeum ve Gumyong çoktan kraliyet mutfağına gittiler.
Daha erken gitmeleri gerektiğini söylediler.
Ha, pekala. Ee, e, tamam o zaman gidelim.
Durun biraz. Kaplan ve hayalet demişken.
Hı?
Hepsi rivayetmiş.
Hı?
Ne olmuş?
E, ne dedin sen?
Bize insanların geceleri ortalıkta gezmemesi için bunları uydurduklarını söylediler.
O kadar rahatladım ki bunun böyle olacağını biliyordum.
Bu demek oluyor ki Janggeum'la Gumyong'a eşlik etmenize gerek yok, öyle değil mi?
Ah, pekala gitmemiz gerek.
Ha? Lordum.
Yani bir rivayetmiş.
Evet öyleymiş. Bir şeyler görüyorduk.
Evet öyle.
Neyse geçti. <laughs>
Sangun Choi çok hasta. Bu yüzden artık daha çok çalışmamız gerekiyor.
Evet efendim.
Evet, evet efendim.
Affedersiniz Sangun Han. Bu kadar erken ne yapıyorsun burada?
Sizden bir şey isteyeceğim. Acaba kral için haşlanmış tavuk yapıyor musunuz?
Evet, yapıyoruz.
Bunu pişirin ve masaya koyun lütfen.
Ama bu maydanoz değil mi?
Bunu yapmak zorundayım. Çünkü kral ilaç almayı reddediyor. Maydanoz iştah açıcıdır ve bağırsakları güçlendirir. Bu kralın saatini arttıracaktır.
Maydanoz e, taze görünüyor. Pekala. Şimdi ben bununla bir sebze yemeği yapacağım, tamam mı?
Tamam o zaman.
Bunu deneyin majesteleri, maydanoz çeşnisi.
Hmm. Hmm. Gerçekten çok lezzetli.
Majesteleri. Majesteleri. Majesteleri.
Neler oluyor burada?
Sangun Kan, bu sabah kral için kahvaltı hazırladın mı?
Evet, hazırladım.
Götürün onu.
Aa, aa, aa.
Neden onu götürüyorsunuz?
Çekil yolumdan.
Janggeum!
Neler oluyor? Sangun Kan, neler oluyor?
달님을 닮아 어둠에도 수줍은 빛을 띠고 있는 달빛 노을에 무너지는 씻겨내리면 가지리요 가지리요 하늘 빛 날개 아니 되어 아니 되어 뜻은 꺾이지 마오.